Sağır, dilsiz ve Sara hastası 63 yaşındaki Aysel Korkmaz, kalacak yeri olmadığı için Kızpınar Mahallesi'nde sokaklarda ve tuvalette yatıyor. Mahalle muhtarı Ömer Kuru, yardım için 7 aydır gerekli girişimlerde bulunduğunu ama bürokratik engelleri aşamadığını söyledi.
Ben 3 devredir muhtarlık görevime başlayan 3 devre oldu. 12 senedir mahallemizde sokaklarda yaşamaktadır. Mahalle polislerinden beraber bunun yakın akrabası olan Mehmet İptaş bakmaktadır. Ve eve gelmediği için buna sahip olamıyor diyor. Bu kadın devamlı bazı evler kapı açık olursa bunlar şeyde nerede boşluk buldu orada kalıyor. Bazı tuvaletlerde kalıyor. Çok zor durumda.
Şimdi muhtarlığın karşısındaki tuvalette de örneğin, evet, aç kalanlardan
Evet, tuvaletlerde kalıyor. Devam aç kalan vatandaşın bu verdikleri şeylerle geçiniyor. Çok zor durumda yani.
Mücadele etmeye devam edeceğini söyleyen muhtar Ömer Kuru, çaresiz kadın için yetkililere yardım çağrısında bulundu.
Sosyal İl Hizmetler Müdürlüğü'ne müracaat ettik. Bunlar da rapor alınacak dediler. Benim rapor almamı söylediler. Benim de bir imkanım yok. Arabam yok. Bu şekilde kimse görevi üstlenmiyor yani. 1950 doğumlu. Babası bunun Almanya'da vefat etmiş.
herhangi bir şey var mı?
Almanya'dan var.
Kendisine ait bir mülk var mı?
O şimdiki Mehmet İptaş'ın oturduğu ev Aysel Korkmaz'ın mirası.
Ne var?
Babasından kalan mirası.
Evet, mirası.
Bunun Almanya'da kardeşi olduğunu duyuyoruz. Kesin de bilmiyor.
Ama ilgilenen kimse yok.
İlgilenen kimse yok. Bundan Mehmet İptaş ilgileniyordu. Fakat eve de gitmiyor bu.
Evet.
Eve gitmediği için sokaklarda kalıyor.
Sokaklarda devamlı yatıyor.
Ayrıca mahalle esnafı da Aysel Korkmaz'a bir yardım eli uzatılması gerektiğini söyledi.
Aysel Hanım sokaklarda yatıyor. Yani ben geçen sabah dükkan açtım saat 6.30 gibi. Baktım burada yatıyor, uyuyor. Yerde yatmış uyuyor. Devletin buna sahip çıkmasını istiyoruz, kollamasını istiyoruz. Biz esnaf olarak buradan elimizden geldiği kadar bir şey yapmaya çalışıyoruz ama nereye kadar yapabiliriz?